Zihinsel yetersizliği tanımlamadan önce öncelikle bir zekayı konuşalım. Zeka dediğimiz şey bireyin öğrenme kapasitesi ve çevresine olan uyum sağlayabilme becerisidir aslında. Zeka tek bir etmenden oluşmaz. Beynimizde işte bellek, algılama, düşünme, öğrenme, mantık yürütme gibi pek çok farklı alanın bir araya gelerek birbirleriyle uyum içerisinde çalışıp ilişki kurmaları sonucunda bir yetenekler bileşenidir diyelim daha doğrusu. Bunlar birbirleri arasında uyumda yetersiz veya zayıf kaldıkları zaman, ilişki kuramadıkları zaman zihinsel yetersizlik ortaya çıkar. Zihinsel yetersizliği olan bir birey çevresine uyum sağlayabilme konusunda ve öğrenme konusunda normal gelişim gösteren bireylere göre sıkıntılar yaşar. Onların bağımsız bir şekilde yaşayabilme seviyesine erişmede sıkıntı olur. Ancak verilen özel eğitim programlarıyla, bireyselleştirilmiş, bireyin kendisine özgü eğitim programlarıyla normal gelişen bireyler kadar olmasa da zihinsel yetersizliği olan bireylerin de kendi çaplarında bağımsız bir şekilde yaşayabilmesi sağlanabilmektedir.